Plastik şişelere tamamen farklı bir açıdan bakmaya hazır mısınız? O zaman hayatınızı daha rahat ve çevre dostu hale getirecek basit ama dahiyane fikirlerle şaşırmaya hazır olun. Plastik şişelerin nasıl kullanışlı ev eşyalarına dönüştürülebileceğini size göstereceğiz. Haydi, ev icatları dünyasına yolculuğumuza başlayalım. Eğer tavandaki lambayı takmanız gerekiyorsa ve bir merdiveniniz yoksa, bu fikir sizin için. Plastik bir şişenin altını kesin ve içine delikler açın. Ortasına bir kanca takın. Lavabonun gider deliğine yerleştirin. Artık yemek artıkları boruyu tıkamayacak, süzgecin üzerinde kalacak. Boyanın fırçadan aşağı akıp ellerinizi kirletmesini önlemek için sıradan bir plastik şişeden bu basit aparatı yapın. Şimdi size kendi termosunuzu nasıl yapacağınızı göstereceğim.
Artık en sevdiğiniz sıcak içecekleri yanınıza alabilir ve soğumasından endişe etmeden doğaya çıkabilirsiniz. Plastik bir bidonu boylamasına ikiye kesin ve elinizde kullanışlı bir alet çantası veya ilk yardım çantası olacak. Eğer elektrik süpürgenizde ince uçlu aparat yoksa, plastik bir şişenin üst kısmından kendiniz yapabilirsiniz. Şimdi göstereceğim bir sonraki aparat, fındık kabuklarını hızlıca soymak için tasarlandı. Sadece plastik bir şişeye ve bir balona ihtiyacınız var. Eğer süpürgenizin veya paspasınızın sapı kırıldıysa, acele edip atmayın. Şişe kapağı ve boynu ile plastik bir borudan yeni bir sap yapabilirsiniz. Eğer poşetler raflarda ve çekmecelerde çok fazla yer kaplıyorsa, plastik bir şişe ve ıslak mendil kapağından kullanışlı bir düzenleyici yapmanın zamanı geldi.
Büyük bir plastik şişeden tuvalet kağıdı veya mutfak kağıt havluları için bir düzenleyici yapabilirsiniz. Eğer bir su soğutucunuz varsa, plastik bir şişeden yapılmış bu bardak tutacağı işinize yarayacak. Sık sık doğada vakit geçiriyorsanız, ağaç dallarını bağlamak için şişeleri şeritler halinde kesme yöntemi işinize yarayabilir. Şimdi size böyle bir deliği nasıl yamayacağınızı göstereceğim. Plastik bir şişeden bir parça plastik kesin. İçine bir delik açın ve içinden bir ip geçirin. Plastiği deliğe yerleştirin ve yapıştırıcıyla doldurun. Sabitlemek için normal sofra tuzu kullanın.
Tuz ve yapıştırıcı kuruduktan sonra çok dayanıklı olur. İşte size bir başka tuvalet kağıdı düzenleyici, ancak bu birden fazla rulo için. Sıradan bir elbise askısı ve plastik şişelerden banyo malzemeleri için bir düzenleyici yapabilirsiniz. Bulaşık deterjanını ekonomik kullanmak için bu fikri kullanabilirsiniz. Son olarak size hızlı bir telefon standı yapma yöntemini göstereceğim.